Yaprakları düşüyor evimin duvarlarının. Can duvarlarıma dokunmasa bari. Gözlerimden yaşlar düşüyor. Yüreğinde cız eden kelimelerin tüm enerjimi almasıyla bitiyor her şey. Yapraklarımı tek tek koparırken acıtmıyor da, dalımdan koparınca kabarıyor bütün acımasızlığıyla hayat. Yıllarını verirken kendi ellerinle acıtmıyor da, sevgisizlikler bir araya gelince çok canlar yakıyor. Umutların tek tek hüzün toplarken acıtmıyor da, hala hüzün ırmağında yaşadığın ne çok koyuyor insana. Ne çok hüzün topluyor insan yaşadıkça. Ne çok hazanlar oluyor hayatın. Bazen yakıp kavuruyor hayat. Bazen boş çırpınışlarda boğuluyor. Bazen ne çok canı yanıyor insanın. Her şeye rağmen yaşıyor işte insan. Bir söz dokunuyor yaraya. Parmak basınca insanoğlu canı çok yanıyor. O yara hiç kapanmıyor. Yıllarını gün gün verse de bir gün kopuyor zincirleri. Sadece gün uzuyor. Senden gidiyor, benden gidiyor, candan gidiyor. Her gün ağlarken acıtmıyor da, yağmurlarının dinmemesi acıtıyor insanı. Ne çok hüzün topluyor insan yaşadıkça. Ne çok hüzün topluyor. Ne çok hüzün topluyor insan yaşadıkça, yaşadıkça.